İmzalar atıldı, Türk bayrağı göndere çekildi. 18 Şubat 1952'de düzenlenen törenle Türkiye, Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü NATO'ya üye oldu. Türkiye'nin katılım taahhüdü netti.
Atlantik Antlaşması'nın şimdiye kadar tahakkuk ettirmiş olduğu neticeleri daima daha mükemmelleştireceğiz ve daha genişleteceğiz.
Dönemin Dışişleri Bakanı Mehmet Fuat Köprülü'nün öngörüsü gerçekleşti. Ankara'nın katılımıyla Güneydoğu kanadı güçlenen ittifakta Türkiye en çok askeri personeli bulunan ikinci ülke. Harekat ve misyonlara sağladığı destekle de NATO'ya en çok katkı veren ilk 5 ülke arasında yer aldı.
NATO'nun ilk 5 ülkesinden bir tanesiyiz. Biz bundan sonra da NATO'daki bu konumumuzu aynen güçlendirerek devam ettiriyoruz. Devam ettireceğiz.
Türkiye, terörle mücadelede NATO'nun en etkin üyelerinden biri. Terör örgütleri DAEŞ, El-Kaide, PKK, YPG ve FETÖ ile kararlılıkla mücadele içinde. İttifakın Kosova gücü, Irak misyonu ve daimi deniz görev grubu içinde ön saflarda yer alıyor. Türkiye, geliştirdiği yerli ve milli teknolojilerle de ittifaka en çok katkı sağlayan üyelerden. NATO'ya entegre sistem ve ürünleri çeşitlendirerek ittifakın gücüne güç katıyor.
The Turkish Defense Industrial Base.
Türk savunma sanayinin temeli gerçekten çok güçlü. Yüzlerce kuruluş inovasyon tarafında çalışıyor. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın parçası olarak binlerce şirket bulunuyor.